Gençler üniversiteden mezun olur olmaz çalışma hayatına atılacakları mesleklerin peşindeler ama bir de hayatın gerçekleri var. Teknoloji her geçen gün gelişiyor. Peki geleceğin meslekleri hangileri?
Robotik sorunlar avukatlığı, veri analistçiliği, siber güvenlik uzmanlığı gibi birçok daha şu an hani hiç ismini duymadığımız bütün meslekler gelecekte öğrencilerimizin karşısına çıkacağı meslekler diyebiliriz şimdi. Bilişim ve teknoloji her mesleğin ana hattı olacak. Hayatın her anında robotikleşme, robotlaşma olacak.
Geleceğin meslekleri teknolojiyle iç içe olacak. Adını bile duymadığımız işler türeyecek.
Hiç hayal demeyin. Nanoteknoloji ve genetik. Bütün dünya tartışıyor. Bütün dünya demeyeyim, hadi abartmayayım. Yani gelişmekte olan ülkelerde çok acayip bir rüzgar var. Biz nasıl fark yaratabiliriz? Nasıl yeni mesleklere sıkı sıkıya sarılabiliriz ve fark yaratabiliriz? Küçük küçük ülkeler, adam yapıyor be abi diye baktığımız ülkeler sizce uzaydan mı geldiler? Onlar nasıl yapıyorlar? Nasıl başarıyorlar? Yani büyük veri, yapay zeka, dijitalleşme, bütün bunlar giyilebilir teknoloji.